This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Lan bu ne be? Nasıl açılmış lan bu? Lan oyun açıldı. Bu oyun ne? Daire onu bu. Görevler için üst kısmına bak gördüm. Sonradan çık vardı. Giriş yazıyor. Evet. Bakıyoruz. Yandım ya. Görevleri görmeniz için şey yaptım. Saksanı rahatı. Görevler de en baş kolay oldu. Bu oyunu bilmiyorum ben. Bu ne? Ben anlamadım oyunu, bilmiyorum. Ne diyor diyor. Bebek mi bakacağız? Uykum da gitmiyor. Yüklensene. Yüzümü yıkayacağım. Çünkü şey uykum gitmiyor.
Geldim arkadaşlar. Lan bebek yok. Bebek? Bebecik. Mutfakta herhalde. Tövbe tövbe. Lan bu ne?